Bunu...
Acıdım.
Anneyi mi çizdin? Anneyi mi boyamışsın? O zaman hadi ne yapalım? Nereye götüreyim seni bugün? Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz parka. Hadi gidiyoruz. Nereye gidelim? Hadi parka çıkacağız ama parka çıkacağız.
Fatih yorulduysan Cemre'yi ben alayım. Diğerleri uyudu.
Tamam kızım. Gittik yani.
Anne, daddy.
Sen üstüne başına bir şeyler götür de parka götürelim.
Hava soğuk, üşütmesin.
Üşümez benim kızım güçlü. Hı. Baba kız takımı. Hadi çıkalım.
Tamam hadi ağlama, hasta olacaksın Nilay, tamam.
Kabristana her gelişimizde kahroluyorum abla.
Deme öyle kızım. Allah'ın zoruna gider.
Benim de zoruma gidiyor baba. Dağ gibi Mustafa bir hiç uğruna öldü gitti.
6 ay oldu, gözyaşın dinmedi. Çocuğun için toparlamak zorundasın, hadi.
Nilay, beni kırmayıp evde kaldığınız için teşekkür ederim kızım. Sen torunum bana Mustafa'nın yadigarısınız. Ben torunumun yüzüne baktıkça oğlumu görüyorum.
Siz de beni yalnız bırakmadınız baba, çok sağ olun. Ama Fatih bir tuhaf davranıyor. Çok zoruma gidiyor baba.
Karısını kaybetti kızım o da. El kadar çocuğu öksüz kaldı.
Kör ölür, badem gözlü olur diye boşuna dememişler. Doğa hayattayken kız yedi bitirdi.
Tamam Nilay, sen yine de öyle konuşma.
Ayrıca o abime gidip her şeyi anlattığın için sinirli sana.
Benim kocamdan bir şey saklamadığımı herkes bilir abla. Hem ne yapsaydım? Bir katille yaşamaya devam mı etseydik?
Rabbim onu kor ateşlerde yaksın. Zülkar beni indir. Ben namazı camide kılacağım.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.